Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Oyuna yeni sezonumuz geldi arkadaşlar. 20. sezon çiftliğe dönüş. Burada ben 4. kademeye kadar gittim. Birazdan şu 10 taşı alıp Brawl Pass'i etkinleştireceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Buradaki günlük hediyemizi de alalım. 15 altın. Buradaki fiyatlara zam gelmemiş hala. Tamamdır. Şuradaki mücadeleye de bakacağız. Ben yeni sezonun gelmesine yetişemedim maalesef. Şimdi buradan 10 elmasımızı aldık. Şuradan bir sesini açacağım. Alıyorum. Ve Brawl Pass'i aldım. Evet. 2750 mücevherimiz de geldi. Buradaki hediyeleri de aldık. Ve artık buradaki Pearl'ı açacağız. İki taşımız kaldı şimdilik. Burada da var. Brawl Pass'in 31. kademesini açacağız. Şimdi arkadaşlar buradaki görevlerden de yapacağız. Hatta ben şöyle sesini de kapatayım. Buradaki görevleri yapacağız. Önce şu kredileri alayım bir. Aynen, bu krediler şu anda çok önemli. Buradakileri alamıyorum maalesef. Şu altınları alalım. Alabildiğim her şeyi alacağım. Da ve daha bir önceki sezondan kalma bunlar da var. Bakayım kalmış mı? Tamam, bundan kalmamış. Eskiden orada büyük kutu vardı. Şimdi buraya geliyorum. Elmas kapmaca diyor. Sonsuz can zaten. Sonsuz canmış. Güzel. Elmas kapmacada bu haritaya ne gider? Bel gider. Belle şimdi biraz zor olacaktır ama yine de yapabilirim diye düşünüyorum. Evet. Gümüş 2. Neredeyse gümüş 3 olacak. Çok yakın gümüş 3'e. Muhtemelen karşıdakiler bot. Yani öyle duruyor. Aa, hızlı olması hiç iyi olmadı. Gidene kadar şimdi. 3'e 0 öndeyiz. Hala onlara geliyor değil mi? Aynen. 4 olmuş. Tamam. Olsun, sıkıntı yok. Nerede o? 6 oldu.
Ve 7. Hadi son 3. Of, çok hızlı gittikleri için çok kolay alamıyorum. 8. Evet arkadaşlar, kayıtta bir sorun olmuş. O yüzden ben de ikinci maça giriyorum. İlk maçı ben kazandım. Efsanevi geldi Star hediyesinden. Maalesef orada bir kayıt sıkıntısı olduğu için orayı siz göremediniz. Ama efsaneden de sadece oyuncu simgesi yok. Sprey çıktı. Yani öyle çok iyi bir şey çıkmadı yani maalesef. Oyunun cimriliğinden her zamanki gibi. Neyse. Biz de ikinci maçtan devam ediyoruz ve ilk Star hediyesi de o zaman yenilenmişti. O yüzden tekrar ilk Star hediyesini açarak devam edeceğiz. Hemen şuradan öldürelim. Onu vurduk. Tamam, ultim de değdi. O ölecek. O çok rahat ölecek zaten de. Hayır, sen ölme. Sen ölme, sen ölme, sen ölme, sen ölme işte ya. Nerede o? Tamam. Ben alırım onu diye düşünüyorum. Tabii alabilirsem. Of. Tamam, 6'ya 6 eşitiz şu anda. Aldı mı? Alamamış sanırım. Tamam, ben aldım. Ah, gitmedi. Tamam, onu da öldürdü. O öldü muhtemelen. Evet, öndeyiz. Ama bütün her şey bendeymiş zaten. Ben kaçıyorum. Hayır, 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 hayır. Tamam, tamam. Alırsınız onu. Alın onu. Alın. Evet. Tamam, ben de almayı alayım. Bildiğim kadar. Tamam. Hadi 4, 3, 2, 1 ve kazandık. Tamam. Az daha kaybediyorduk. Neyse tamam, sorun yok. Ve Star hediyesini açıyorum. Ender, Ender, Süper Ender geldi. Tamam, olsun. Güzel. Dün efsanevi çıkmıştı yani. Çok bir şey gelmez de.
Olsun. 62 güç puanı verdi. Şimdi temizlik geldi. Tamam. Burada da 45 kredimiz var. Onu da alalım. Ben dolgu açmayacağım. Çak gelecek Ekim ayında. Ben o zaman onu alacağım. O yüzden yani şimdi 1900 krediye kadar götürmeye çalışıyorum ama tamamıyla tabii ki de almayacağım. Şimdi temizlik var. Burada yine Belle'le devam edelim. Çünkü şu an Belle'le iyi gidiyoruz. Yani 770 kupa yaptım. Bu arada Leon'u da 750 yapacaktım. 750 yapamadım ama bir 550'lere kadar getirmiştim. Sonra kupa ligi bitti. Biraz düştü. Bazı maçları kaybettim. O yüzden biraz daha düşüş yaşadım. Ve hadi o Bel gitti. Gitti o Bel. Tamam. Güzel. Dikkat. Ona çok dikkat edin. Ah, şu an oradan çok kestiremiyorum kimin çıkacağını. Hoppa. Ben Belle salmam arkadaşım. Tamam. İki kişi yok edildi. 5'e 0 öndeyiz. Dedim, 5'e 1 oldu. Tamam olsun. Ya kaçacaksın da ne olacak orada? Ne olacak şimdi? Kaçıyorsunuz da ne oluyor? Biz 2,5 dakika bekleyemeyiz. Tamam, öldü mü? Ah. Ben şuradan. Bu Bel beni zaten alamaz. Hadi bakayım. Ah, ucundan kaçtı. Hep kaçmaya yer arıyor bunlar da ya. Tamam. Bir kişiyi aldığımızda direkt canımız yükseliyor. Onu da alabilecek mi? Alamayacak. Bir puan kaldı. Hadi. Tamam, bizde. Çok rahat bizde. Bay bay. Ve 10'a 2 kazanıyoruz. Büyük bir fark. Güç puanı geldi yine. Onun yerine şimdi altın verdi. Benimki 4000'i geçtiği için. Buradan iki maçı daha kazanalım. Bunlara çok gerek yok ama yine de bilmiyorum alır mıyım. Hem ikinci star hediyesini de açarız. Bakalım ondan ne gelecek. Yani dün efsanevi geldi. O yüzden bu sefer çok bir şey beklemiyorum. Yani efsanevi geldikten sonra bir kere daha bir efsanevi beklemem ben yani. Ama şöyle bir şey olmuştu. Ondan sonraki star hediyesini de açtım. Ondan da efsanevi geldi. Şimdi iki kere üst üste efsanevi gelince yani mantıken bir daha çok zor. O da. Tamam, onu aldık. Ori koymuş.
O ölür ya. Hop. Ya. Neyse tamam. 5'e 3 öndeyiz. Mike iyi çıktı. Oha. 5'e 4 oldu. Hayır ölme. Ölme. Hayır ne oluyor? Şu bol herhalde. Aa, kime vuracağımı göremiyorum. Hep canım da azalıyor zaten. Tamam bu öldü. Canım da yükseldi. Kaç be kaç. Aa ben buraya sıkıştım. Hayır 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 hayır. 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 Aa. Hayır ya. Of. Hayır. 8'e 7 öndeyiz. Hadi. Abi 8'e 8 oldu ya. Abi ne yapıyorsunuz? Hadi bakayım. Ne oldu? Kazanacağınızı mı düşündünüz ha? Ya zaten onlar bu maçı kazanamaz da. Biraz zorluyor işte. Ne gelmiş? Ha, altın. Tamam altınları alalım. Çünkü şu an çok altına ihtiyacımız var. Çünkü Pearl'ı direkt 11 seviye yapacağız. Ve ayrıca bir de bu neydi bu ya? Ha, hiper şarjını da alacağız. Evet, bu star hediyesini de açalım. Videomuzu bitireceğim. Çok uzun videolar çekmiyorum artık. Knockout'a geçmiş, tamam. Kazanırız diye düşünüyorum yani. Karşıda tamam. Bilmiyorum. Kazanabilir miyiz? Biraz şimdi sıkıntı olacak da. Hadi bakalım. Evet. Baz gitti. Sen de öldün. Bay bay. O da öldü. Tamam. İlk turumuzu kazandık. Muhtemelen biz bu maçı kazanacağız gibi duruyor. Ben şimdi buraya gireyim, saklanayım. Tamam. Şimdi bu Piper arayacak beni. Buralar kadar gelecek. Vur. Vur bu Piper'a. Nerede o Piper? Orada mı? Tamam. Dikkat ona. Ha, bir de boss'umuz eksikti. Çok güzel. Tamam, ben şunları bir alalım. Tamamdır. Evet, ikinci star hediyemizi de açalım. Bakalım ne gelecek. Süper Ender. Evet, Süper Ender geldi tekrar. Kredi gelsin. Kredi gelirse güzel olacak. Geçen gün kredi gelmişti ama yine güç puanı maalesef. Buradaki 50 krediyi de alıyoruz ve 1479 kredimiz oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Kanala abone olmayı ve bu videomuza like atmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.